Şimdi öyle özledim ki senli günleri. Aklıma getiriyorum da hiç bilmemişim değerini. Bir bakışın olsa, simsiyah saçların olsa, hatta ellerin olsa, kartal gagası gözlerini getirsen, getir gözlerini öleyim. Öleyim gözlerini. Getir gözlerini öleyim. Öleyim gözlerini. Bu akşam olsun bana ne olacaksa. Ölmek mi yaşamak mı? Koşmak mı yürümek mi? Yo yo. En iyisi koymak seni yıldızların arasına, sonra sormak sana. El değmesin diye saçlarına, kem vurulmasın diye yüreğine, söylenmesinler sana diye aşkımı kapı ardına koymadım. Ya şimdi sana gitti diyorlar. Artık başkasındır diyorlar. Bir ses ver ya da uzat ellerini. Uzat ellerini, ellerini öleyim. Öleyim ellerini. Sevdim seni, gideceğini bile bile. Sevmek yürek ister, can ister. Sana kıyamam, sana dayanamam ki. Bana ne olur, onu sorma. Boş ver, değmez ki gözyaşlarına. Benim için üzülme, benim için üzülme.